Sayın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Rektörüm, Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcım, kıymetli hocalarım, sevgili arkadaşlarım ve değerli ailelerimiz. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi yüz doksanıncı dönem öğrencilerinin mezun olduğu bu törene hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün altı yıllık uzun ve meşakkatli tıp eğitimimizin sonunda yeni bir geleceğin kapısını aralıyoruz. Seneler boyu stresi, korkuyu, heyecanı ve daha birçok duyguyu yaşadığımız fakültemize veda etmenin hüznüyle beraber hekimlik mesleğine ulaşmış olmanın coşkusunu yaşıyoruz. Bizler Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde yalnızca bir meslek sahibi olmadık. Ülkemiz ve tüm uygar dünyada saygın yeri olan bir kimlik kazandık. Bu kimlik altı yıl boyunca oturduğumuz sıralarda, geçtiğimiz hastane koridorlarında aklımıza, kalbimize ilmek ilmek işlenen Cerrahpaşalılıktır. Son yıllarda giderek ağırlaşan her türlü olumsuz koşula rağmen tıbba, tıbba evrensel ölçekte katkılar sunmuş, en önemlisi sayısız insanın hayatına dokunmuş hocalarımız tarafından bize kazandırılan bu kimliği ömür boyu büyük bir onur ve övünçle taşıyacağız. Biz fakültemize derin ve güçlü bağlarla bağlıyız. Bu bağlar vizyonumuzu belirleyecek, mesleğimizi icra ettiğimiz hayatımız boyunca bizi besleyecek ve daima uluslararası ölçülerde bilimsel çalışmalar ortaya koymamızı sağlayacaktır. Bugün burada bir Cerrahpaşalı olarak dönem arkadaşlarım adına bu konuşmayı yapmaktan onur duyuyorum. Değerli arkadaşlarım, bizler buraya farklı süreçlerden geçerek, zorlu koşullarımızla mücadele ederek geldik. Ortak noktamız şüphesiz uzun yılların kararlı emeğiyle yoğrulmuş yolculuğumuzdur. Altı yıl önce yollarımız önlük töreninde beyaz önlüklerimizi giydiğimiz gün kesişti. Merak, saygı ve ürkek bir heyecanla hocalarımızı dinlemeye başladık. Bize ilk öğretilen, anlamını yıllar geçtikçe daha iyi anlayacağımız primum non nocere, yani önce zarar verme ilkesi oldu. Cerrahpaşa adını taşımaktan uzak, donanımı yetersiz laboratuvarlarda ve kısmen de olsa yenilenmiş amfilerimizde üç yıl sürecek olan temel tıp bilimleri eğitimimize adım attık. Bir kadavranın başında otuz kişi olduğumuz, bir preparatı uzun süre sırayla incelemek zorunda kaldığımız, laboratuvarlarına sığmadığımız temel tıp bilimleri binasında bizim için emek veren tüm temel tıp bilimleri hocalarımıza şükranlarımızı sunuyoruz.
Bana bilgiye giden yolun çetin olduğunu, ancak o yolun kat edilmesi neticesinde bilgeliğe ulaşılacağını, ufuk açıcı mikrobiyoloji derslerinde öğreten, erken kaybıyla derinden sarsıldığım kıymetli hocam Profesör Doktor Kenan Midilli'yi huzurlarınızda büyük bir saygıyla ve rahmetle anmak istiyorum. Temel bilimlerde geçirdiğimiz yorucu üç yılın ardından sonunda hastalarla tanışabilecek olmanın heyecanı içinde dördüncü sınıfta klinik stajlarımıza başladık. Tam olarak neyle karşılaşacağımızı bilmemenin getirdiği bir miktar ürkeklikle hocalarımızın odasında onları hastalarımızla konuşurken, hastalarımızı muayene ederken izledik. Bizimle beraber Cerrahpaşa'nın meşhur kedileri de devamsızlık yapmadan yerlerini alıyordu. Stajlarımızla birlikte hasta odalarında hepimize yer olmadığını, hastayı uzaktan görebilmek için dahi çaba sarf etmek mecburiyetinde olduğumuzu görünce bizleri zorlu bir mücadelenin beklediğini anlamıştık. Eğitimimizi nasıl sürdüreceğimiz endişesiyle şantiye duvarları arasında hastalar için şifahane, öğrenciler için okul olan Cerrahpaşa'nın kaotik yapısında hepimiz bir yerleri bulmaya, daha da mühimi kendi yerimizi bulmaya çalıştık. Bizim bu fakülteden iyi birer hekim olarak mezun olmamız, Cerrahpaşa'da görev yapan herkesin başarısıdır. Bu başarı, hekimliğin bir usta çırak ilişkisi olduğunu vurgulayan, bu sanatı layığıyla icra edebilmemiz için emek vermiş her biri alanının öncüsü hocalarımızın başarısıdır. Bu başarı yoğun iş temposu içinde bizlere fayda vermek için çaba sarf eden asistan abi ve ablalarımızın başarısıdır. Bu başarı Bu başarı yerini bulamadığımız derslikleri hepimize sabırla tarif eden personelin başarısıdır. Bu başarı öğrenebilmemiz için kendilerini muayene etmemize izin veren değerli hastalarımızın başarısıdır. Öğrencilik hayatımız maalesef ilk yılından itibaren belirsizliklerle dolu şartlarda başladı. Birinci sınıftayken fakültemizin bir parçası olduğu İstanbul Üniversitesi'nden ayrıldığı bölünme sürecini yaşadık. Bu değişimin eğitim hayatımıza nelere yol açacağını, Cerrahpaşa'nın akademik müktesebatında yaratacağı etkileri tam olarak bilmiyorduk. Halen devam etmekte olan yerinde dönüşüm faaliyetleri çerçevesinde günden güne daha fazla alanın inşaata dahil olduğunu gözlemliyorduk. Bu durum hem eğitim olanaklarımızı hem de hastane imkanlarını sınırlandırıyordu. Daima duyduğumuz taşınma iddialarıyla endişeleniyorduk. Yıllar süren arkeolojik kazılar, okula her geldiğimizde bir binamızın daha yıkılmış ve otoparka çevrilmiş olduğunu görmek, mensubu olmaktan onur duyduğumuz Cerrahpaşa'mız için kaygılarımızı derinleştiriyordu.
Ülkemizin büyük bölümünü etkileyen, bizlere derin acılar yaşatan, binlerce kayıp verdiğimiz Pazarcık ve Elbistan merkezli deprem felaketleri sonrasında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi yapıları için gerçekleştirilen incelemelerde ağır hasarlı olduğu açığa çıkan, başta monoblok olmak üzere binlerce metrekarelik alanımızı kapsayan binalarımızı adeta bir günde terk etmek zorunda kaldık. Bu vesileyle vefat eden birinci sınıf öğrencisi arkadaşımız Hakan Eyice'ye ve bu acı felakette kaybettiğimiz tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Ümit var olmaya çabaladığımız bu günlerde fakültemizin yerinde dönüşümü için gerçekleşen ihale sürecinden mutluluk duyduğumuzu ve Cerrahpaşa'yı kendi yerinde yenilenmiş olarak görmeyi sabırsızlıkla beklediğimizi ifade etmek isterim. Milyonlarca insanımızın şifa kapısı bir an evvel hocaları, öğrencileri ve tüm kadrosunun hak ettiği biçimde binaları ve ileri teknolojik donanımıyla hizmete açılmalıdır. Bu aynı zamanda ülkemizdeki yeni sağlık politikalarının vücut bulması, dünyanın en önemli sağlık merkezlerinden biri olma hedeflerinin gerçekleşmesinin ilk koşuludur. Sistemin temel taşıyıcıları kusursuz ve gurur verici bir altyapıya kavuşturulmalıdır. Geçici süreyle görev yapacağımız Murat Dilmener Hastanesi'ne taşınma sürecini titizlikle yürüten, başta Sayın Dekanımız Profesör Doktor Sait Gönen hocamız olmak üzere tüm hocalarımıza çok teşekkür ediyoruz. Fakültemizden mezun olup hekimlik mesleğine başlarken talebimiz, tartışılmayacak olan hakkımız kapsamında güvenli çalışma koşullarının eksiksiz olarak sağlanmasıdır. Hekimi hedef alan şiddet olaylarının son bulması için caydırıcı idari, cezai yaptırımları içeren yasal düzenlemelerin ivedilikle yapılması ve etkili bir biçimde tatbik edilmesi gerekmektedir. Bu bağlamda geçtiğimiz yıl görevi başında katledilen Doktor Ekrem Karakaya'yı ve kaybettiğimiz tüm hekimlerimizi rahmetle anıyorum. Değerli ve keyifle geçireceğiniz vaktinizi almadan anlayışınıza sığınarak teşekkürü görebildiklerimi kısaca anmak isterim. Tüm ilkokul, ortaokul ve Kabataş Erkek Lisesi'ndeki öğretmenlerime sizlerin huzurunda teşekkür etmek istiyorum. Bugün burada gerçekleşen bu törende ve mezuniyetimiz kapsamında diğer tüm etkinliklerde çok büyük emeklerine şahit olduğum mezuniyet komitesindeki arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Hayatımın anlamı canım ailem. Sorularıma benimle beraber cevap aradınız. Benim yavaş adımlarıma sabırla ayak uydurdunuz. Beni hayata güven ve sevgi içinde hazırladınız. Hiçbir teşekkür benim için yaptıklarınızı karşılamaya yetmez. Bana paylaşmayı öğreten, her daim yüzümü güldüren küçük kardeşim Bedir Hanım. Şefkatiyle beni sarıp sarmalayan, sevgisiyle bana güç veren fedakar annem. Baktığım her yerde gördüğüm, beni asla yalnız bırakmayan canım babam. Sizi çok seviyorum, sağ olun, var olun. En büyük teşekkürü bu yolu beraber yürüdüğüm arkadaşlarıma etmek istiyorum. Sizlerle sınav heyecanımı, kaygılarımı, mutluluğumu, hayallerimi paylaştım. Hayatımın en güzel yıllarında sizinle Cerrahpaşa'nın labirentlerinde büyüdüm. Hepinizi bir ömür kalbimde taşıyacağım. Nerede olursak olalım bir gün yeniden yeni Cerrahpaşa'da yollarımızın kesişeceğine inanıyorum. Bugün altı yılın sonunda yepyeni bir başlangıçtayız. Umut, gurur ve heyecanla doluyuz. Gitmeyip kaldığımız ülkemizde hastalarımızın iyiliği için çalışacağız. Bilimin, bilimin ışığında kararlılıkla yürüyeceğiz. Hastalarımız arasında dil, din, ırk, mevki ayrımı yapmayacağız. Daha güzel yarınları hep beraber yaşayacağız. Değerli arkadaşlarım, hepinize huzur içinde gururla sürdüreceğiniz başarılarla dolu bir meslek hayatı diliyorum. Mutlu ve saygın bir gelecek sizin olsun. Yolumuz bilim ve vicdanla aydınlansın. Teşekkürler.